Merhaba millet, hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Korku oyunlarının tutkunları olan ve gerilimi buram buram yaşamak isteyen arkadaşlar için iyi olabilecek oyun tavsiyeleri sizin için derledim. Eğer sen de iflah olmaz bir oyun tutkunu ve bu oyunları içinde yaşayarak oynayan, göt korkusunu sonuna kadar hissetmene rağmen vazgeçemiyorsan, geceyi bekle, ışıklarını kapat, kulaklığını tak ve tek başına kalarak odanın kapısını kapat. Hadi birlikte korku oyunlarının esrarengiz dünyasına dalalım. bir numara Soma. Bu bir bilim kurgu ve hayatta kalma oyunu. yirmi iki Eylül iki bin on beşte piyasaya sürülen Soma, Pathos iki adı verilen bir sualtı araştırma merkezinde geçiyor. Kendisini karanlık atmosferi, gizemlerle dolu hikayesi ve bunların arasında kurduğu bağ ile bize bağlamayı başarıyor. İnsanı araştırmaya ve öğrenmeye iten hikayesi bize uzun saatler dolu bir oyun deneyimini keşfetme ve tadını çıkarma olanağı sunuyor. Seslendirme, mekan ve ortam sesleri konusunda çok iyi bir iş başarmış. Bir yerden sonra oyunun içinde olduğunuzu gerçekten hissediyorsunuz. Kendi benliğinizi anlamaya çalışmaktan, karakterimizin varoluşsal sancılarına kadar bize yansıtmayı başaran, bulmacaları sanki gerçekten peşinizde bir şeylerin olduğu hissiyatı bu oyunu başarılı kılmaya yetiyor. iki. Dying Light. Zombilerin istila ettiği bir bölgede, insanların hayatta kalmaya çalışsa da aralarındaki kan davalarını sündürmeye devam ettiği, hiyerarşi, kanlı çatışmalar ve tıpkı zombiler gibi insanların da birbirlerini parçaladığı bu açık dünya oyununda Harran'a yeni gelmiş olan Crane adında bir ajanı canlandırıyoruz. Gündüzleri oyunda pek bir problem yok. Zorlayıcı yerler olsa da zamanla kendinizi ve yeteneklerinizi geliştirerek ben zombilerin ilahıyım diyebilecek bir hale bile gelebiliyorsunuz. Ama gece olduğunda kim olursanız olun, ne olursanız olun önemli olan tek şey hayatta kalmak. Çünkü kaçacak delik arayacaksınız. Sürükleyici bir hikayeye, kendine ait craft sistemine, loot olayına sahip olan bu oyunda hayatta kalma, hikayeye gerçekten girme, kendinizi geliştirme, şehirlerin içerisinde oradan oraya koşmayı sonuna kadar yaşayacak ve hissedeceksiniz. Yeri geldiğinde gerilmekten oyunu durdurup bir iki saat ara vermek bile isteyeceksiniz. Birçok yan görevi, D L C'leri, ödül avcılığı sistemi ve uzun bir oynanışı ile Dying Light gerçekten çok iyi bir iş başarmış.
üç numara Stories Untold. Dört küçük korku deneyiminden oluşan bu oyun, açılış bölümünde bizi eski bir C R T monitörünün önünde The House Abandoned adlı bir hikayeyle karşılıyor. Işıklar titremeye ve gizemli sesler duyulmaya başladığında asla gelmeyecek olan bir jumpscare korkusu bizi ekrana sabitlerken etrafımızda olan ortamın okuduğumuz hikayeyi yansıtmaya başlaması çok uzun sürmüyor. Ruh hali ve atmosferi diğer korku oyunlarından daha önde tutmayı gerçekten başarmışlar. Ayrıntılı bir bilim kurgu ipliğinden birçok gizemli olaya kadar bizi dünyasının içerisine sokmayı ve merak ettirmeyi başarıyor. Anlattığı dört farklı hikaye her ne kadar farklılarmış gibi hissettirse de çok ince bir şekilde birbirine bağlanmış. dört numara Amnesia: The Dark Descent. Kabusları korku oyunlarından ayıran yegane şey içlerinde mantık barındırmamalarıdır. Ama bu oyun gerçek bir kabus gibi. Nerede olursanız olun, sizi takip eden korkuların size ulaşabildiği ve kendinizi savunmak için tek çarenizin saklanmak olduğu ve olduğunuz yerden çok basit bir bakışın bile size buram buram gelebileceği bir kabus. Korkularınızla aynı yerdeyken ne zaman gittiklerini anlamak için ses kasmak zorunda olduğunuz ve bulunduğunuz yere kıvrılıp gözlerinizi kapatmak zorunda kalacağınız bir oyun. Piyasada bu oyun kadar sinir bozucu olan çok az oyun var. Çünkü bu oyunun en temel ilkesi herkesin bilinmeyen şeylerden korkuyor olması. Akıl sağlığınızı korumalı ve kaçmalısınız. Ve beş. Layers of Fear. Victoria döneminde terk edilmiş bir malikanede akıl sağlığını kaybetmiş ve eserini tamamlamaya çalışan bir ressamı canlandırıyoruz. Bu ressamın hikayesini ağırlıklı olarak hissettiğimiz ve yaşadığımız bu oyunda ilerledikçe birçok yeni gizem ve açığa çıkan sırlarla karşılaşıyoruz. Ayrıca korku ve gerilim sürekli olarak artıyor. Etraftaki ipuçlarını arayarak yardımcı olmaya çalıştığımız ressamımızın zihninde sürekli olarak malikaneyi değişen bir yer haline getiriyor olması yüzünden bilinç altında kalan çeşitli korkularla yüzleş- yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Zamanla yeteneğini yitirip içindeki yaratıcı ruhunu kaybeden karakterimiz kendisine verilen en basit işleri bile kanlı ve korkunç eserlere dönüştürür hale geliyor. Karakterimizi yaşayıp bütün bir aileyi yok eden trajedi ve çılgınlığı sonuna kadar tadıyoruz.